Merhabalar Gamze Hanım. Telefonda görüşmüştük de ben bir daireyi de görmek istedim. Aslında bana da zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de şimdi çıktım. Dairenin içindeyim size telefonda bahsettiğim.
Hı hı.
Burası Viaport House and Suites projesi. 1+1 burada eşyalı dairelerimiz mevcut da var. Onlardan bir tanesinin içindeyim.
Hı.
Şimdi şöyle bir kalkayım, ekranı da bir döndüreyim ben size. Bir saniye.
Tamam.
Dairemizi şöyle bir göstereyim size. Şimdi ilk aslında kapıdan girişten göstereyim size.
Hı hı.
Şöyle bir çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu bahsettiğim 31 numaralı daire. Şöyle giriyorum. Daireye girdiğim zaman Amerikan mutfak, televizyon, telefonda konuştuğumuz gibi sizinle. Şöyle bir daire.
Süper.
Genelde bu tarz dairelerde ya böyle iki kişilik bir koltuk oluyor ya da bir L koltuk oluyor. Zaten denilen bir koltuk, bir televizyon ve yatak kısmı oluyor. Burası söylediğim Viaport House and Suites, bir şöyle dışarı manzarayı da size göstermek isterim.
Hı hı.
Şöyle Viaport AVM ile karşılıklı.
Hı hı. Hı hı.
Hemen güvenlikten ilk girdiğiniz zaman zaten A blokta girer girmez hemen ilk blokta birinci katta bir daire. Gördüğünüz gibi TV ünitemiz, her şey var. Bu daireden yeni kiracı çıkmıştı. Biz şu an bu dairenin detaylı temizliği yapılmadı ama komple detaylı temizliği yapılmış vaziyette size teslim ediyoruz.
Hı hı.
Bir yatak odası kısmını da göstereyim. Şöyle, evet, gayet derli toplu bir yatağı ve aynı şekilde de gördüğünüz gibi şeyi var.
Süper senin. Hı hı.
İki kişilik bir dolabı var.
Hı hı.
Elektrik süpürgesi, ondan sonra ütü masası vesaire, bunların hepsi dairenin içinde var.
Hı hı.
Şimdi bakalım. Bardak vesaire, onlar da hepsi var kullanabileceğiniz kadar. Yani sadece bir de banyoyu göstereyim şöyle.
Tamam.
Banyosu da gördüğünüz gibi. Tabii şu an elektrikler yanmıyor. Biz sadece elektriğinizi alıyorsunuz.
Hı.
Onun dışında diğer şeyleri üstünüze almanıza gerek yok. Site yönetiminden bunların şeyi yapılabiliyor Fidan Hanım. Bir dakika, şimdi ben yine kendime döndüreyim.
Tamam.
Bu şekilde. Bunun gibi birkaç tane daha seçeneğim var. Onları da yine size gösterebilirim daha sonrasında. Dediğim gibi bu şekilde. Sizin bana başka sormak istediğiniz, siz ne kadar bu arada?
Evet. Aslında şöyle, şimdi ben iş için geleceğim Gamze Hanım. Çok ufak telefonda da bahsetmiştim. Yani bir iş için aslında kalacağım. Ortamda işte bir yani ne kadarlık kontrat yapabiliyoruz bilmiyorum ama şu anda şirket olarak öngörümüz bir 10 ay kadar orada kalmam gibi bir durum söz konusu. 10 aylık mesela kontrat yapılabiliyor mu? Hani bir onu sormak istiyorum size ama.
Yani normalde biz yıllık kontrat yapıyoruz. Yani günlük kiralama da yapmıyoruz. Ama onun dışında tabii şu an biliyorsunuz farklı bir dönem içindeyiz. Ülke olarak da. Tabii dairelerimiz, herkes kendi şehirlerine gitti, memleketlerine gitti vesaire. Elimde boş daireler olduğu için mal sahibine böyle bir öneri de sunabilirim. Yani kabul edebilen de olur, etmeyecek mal sahibimiz de olabilir ama ben bunu hani 10 ay kısa bir süre değil sonuç olarak bunu sunabilirim.
Ay, çok sevinirim onu bir sunarsanız.
Hani ona
Peki aidatlar ne kadar?
aynen bir de
Onu da merak ediyorum ama hani aidatı da.
yani size şöyle 1+1 dairede 420 TL civarında aidatlarımız. Artı elektrik faturanız ayrı geliyor. Çünkü elektrik idaresine abone oluyorsunuz. Onun dışında da şöyle söyleyebilirim. Doğalgaz ve sıcak su ve soğuk suyu da aidatla birlikte, yani 420 artı ne kadarsa maksimum 200 TL civarında olur. Yani 420 artı sıcak suyunuz, soğuk suyunuz işte 600, 620 TL civarında ödersiniz. Bir de artı elektrik ödersiniz.
Anladım. İyi avantajlıymış.
Evet.
Bu mutfak eşyalarını gösterdiniz de yani ben çünkü şöyle olacak muhtemelen iş için geldiğim için eşya almak gibi bir şey olmayacak. Anladığım kadarıyla içeride aslında normal yaşayabileceğim kadar ihtiyacım olacağı kadar eşya var.
Bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü masası, elektrik süpürgesi, TV, yani bunların hepsi içeride mevcut. Siz sadece valizinizle geleceksiniz. Biz size eşlik ederiz. Biz bir elektriği üzerinize alırsınız. Onun dışında da başka bir şey yok.
Hı
Yine söylediğim gibi telefonda görüştüğümüz gibi bu dairenin kira bedeli 2000 TL.
hı. Hı.
Eşyalı olduğu için 2 kira depozito ödüyorsunuz. Artı o 2 kira depozitoyu çıkarken iade alıyorsunuz zaten. Biz yine kontrol ediyoruz. Evde hiçbir problem yoksa onu da iade olarak alıyorsunuz.
İki depozito anladım. Aylık 2000 TL. Telefonda görüştüğümüz gibi.
Evet.
Tamam tamam.
Aynen telefon. Bu şekilde
Ya benim bu süreçte karar vermem gerekiyor ki işlerimi de ona göre organize edebileyim. Çünkü İstanbul'a gelmem de gerekiyor. Aynı zamanda o lokasyonda olmam gerekiyor.
belgesi bizde var. Siz buraya geldiğiniz zaman zaten hani bizde yetki belgesi de olduğu için direkt bizim buradaki ofisimizde kontratı yapıyoruz. Hemen anahtarı size teslim edebiliyoruz.
Hı, süper o zaman. Ekstra böyle randevulaşmaya falan süreci uzatmaya da gerek yok değil mi?
Beni bir saat önceden arayın. Ona göre hemen organize ederim. Hiçbir problem olmaz. Ben bunun dışında da birkaç tane de size yine resim atarım.
Ha, resim olarak da tamam, ben diğer dairelerin de hani görsellerini de bana atarsanız WhatsApp üzerinden Gamze Hanım.
Evet. Siz görmüştünüz. Yine sahibinden kaç tane daha daire linkim var.
Evet.
Onların içeride videoları da var. Ben size göndereyim. Geldiğiniz zaman zaten canlı olarak da bir görürsünüz. Ondan sonra istediğiniz daire üzerinden kontratı yapabilirsiniz.
Tamam, süper. Onları da bekliyor olurum. Olmadı yine bağlanırız herhalde. O daireleri de bana gezdirirsiniz diye düşünüyorum.
Tamam, tabii ki, tabii ki.
Tamam. Sağlığınıza çok dikkat edin Gamze Hanım.
Sağ olun Fidan Hanım.
O zaman ben size bugün karar vermiş olurum o gelen linklerle birlikte. Yarın tekrar sizi arıyor olacağım.
Tamam, görüşmek üzere. İyi günler.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Kolay.
Hoşça kalın.